Evet.
Bu ne?
Chiamero Piu Tardi diyor.
Chiamera Peter, I will call later.
Aha.
Watch out. The gap in the door is to separate reality.
Watch out the gap in the door.
The only is me.
What the fuck are you talking about, motherfucker?
Are you sure the only is... Git lan buradan, adam ol da gel. Götünü yiyorsa korkut lan bizi.
Aa, bitti lan oyun.
Böyle oyunu ya.
Ya bu daha iyiydi, bozulmuş.
Oh, hadi Pavlov hadi.
Bozuldu mu?
Let's go Pavlov guys.
Bunun daha güzeli var.
It's time to play. <laughs>
Bunun...
Sağlamı.
Kanka. Gerçekten bunun daha güzeli varsa niye önce bunu...
<laughs>
<laughs>
Çünkü o korkunç değil abi.
Ha, o da o korkunç değil. Bu korkunç muydu?
Ya VR chat'teki korku bu.
Değil miydi? Abi VR chat böyle abi.
<laughs>
It's time to play some Pavlov guys.
Kordi seni almayacağız Pavlova.
In Dust. In Dust 2 we can...
Kordi hayvan gibi her gün kasıyorsun kasıyorsun, şimdi şov
Yeah.
Evet ya, her gün 5 saat oynuyor.
yapasın var değil mi? Takın.